Burası Artvin Borçka Çavuşlu Köyü. Burada yirmi sene önce yahut yirmi beş sene önce hele bizim gençliğimizde panayır yapılırdı. Burada ma- doğal maden suyu var. Biraz sonra onu göreceğiz. Bu düzlüklerde şenlikler olurdu, horonlar oynanırdı. Her yerden insan gelirdi buraya. Fakat şimdi burası battal olmuş. Ama doğanın güzelliği var ama tabii gelen giden yok. Şu köprüden geçelim. Bak doğal güzelliğe bak. Değil mi? Ondan sonra buralar hep oyun yerleriydi. Bu dere, o dere buradan akardı. Şimdi yönünü değiştirmişler. Maden suyuna karışmasın diye. Ama tabii bakımsız, e, ilgilenen yok. Niye ilgilenen yok? Eskisi gibi gelen giden olmadığı için bizim çocukluğumuzda buralar pırıl pırıldı böyle, parlardı. Gelmek için can atardık. Şimdi burada şu kadar akan bir maden suyu var bu. Doğal maden suyu. Biraz keskinliği belki az diğerlerine göre. Ama şifalı olduğu söylenir. Burada yemek yerdik, su içerdik, biraz sonra acıkırdık, yine yemek yerdik. Sonra buralara insanlar dışarılardan gelirdi. Buralarda barakalar vardı. Yani nasıl barakalar? Ahşaptan odalar vardı yatmak için. Şurada, şu düzlükte.
Ne zaman gelirlerdi baba?
Mayıs'ın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi belirli panayır günleriydi. Ama onun dışında yine insanlar şifa diye buraya gelirler. Burada günlerce şurada yapılan otellerde kalırlardı. Yukarıda <clears throat> kayadan vurduğu zaman çıkan su var, göz suyu. Onu da gözünden rahatsız olanlar o suyla gözlerini yıkarlar, şifa bulduklarını söylerlerdi. Şimdi burada göze şifalı olduğu söylenen bir su var. Şu karşıda. Şimdi orayı göstereceğim ben. Şöyle buralarda çok güzel sular var. Şöyle atlayalım taştan taşa şöyle. Şu mağara bak şu. Buradan şuraya şu taşla buraya vuruyoruz. Buradan su akıyor bak vurunca. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Şimdi su akıyor bakın. Bu su göze şifalı olduğu söyleniyor. Şöyle gözler yıkanır burada.
Ama şimdi buraya bir el atılsa, bakılsa, yapılsa, belki devletimiz ilgilense eskisi gibi güzel bir yer olur. İnşallah da olur. <laughs>
İnşallah babacığım.